Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün P K X D'de e, çekilişimiz var. Ee, çekilişlerimizde birkaç adet petimiz olacak. Bu petlerden biri Çelik Gergedan. Petimize geçelim. Ee, çek-, şartlarımıza da geçelim. Şartlarımız: birinci, kanalımıza abone olmak. İkinci, videoya like atmak. Üçüncü, Estella ile bizim yeni hesaplarımızı takip etmek. Şöyle göstereyim. Estella'nınki ve benimki olmak şeklinde. Ee, e, sonra bu şeyi e, akışta şeyde paylaş, toplulukta paylaşmak. Evet arkadaşlar, şartlarımız bu kadar. Şimdi sıradaki petimize geçelim. Bu arada e, kıyamet sopasından e, bu arada bu petlerimiz farklı farklı kişilere verilecek. Ayrıca yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmanız gerek. Diğer türlü çekilişe dahil edilemezsiniz. Ee, gördüğünüz gibi bu petimiz de çekilişimize dahildir. Daha birkaç adet petimiz daha var. Tüm petler için aynı şeyleri uygulamak zorundasınız. Şu, aha, Doberman, pardon arkadaşlar. Arkadaşlar Doberman'ım yokmuş da şu an Estella'da e, Doberman gördüğünüz gibi şöyle. E, so, e, sonraki petimiz Akbaba. Kızgın kızgın bakıyor. Sonraki şöyle süslü faremiz. İki ayaklı süslü faremiz. Gördüğünüz gibi. Ee, çekilişlerimiz bu kadardı. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.